Selamlar canlarım, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere terazi burçları için Aralık ayının 22'si ile 28'inde neler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar merak ettiğiniz konularınıza niyet alırsanız cevaplarımızı buluruz. Evet. Şimdi burada sevdiğin insanla aranda bir sıkıntılar var. Yani anlaşamıyorsunuz. Son zamanlarda sorunlar üst üste yaşıyor olabilirsin. Bakın diyor ki geri çekil biraz. Bu kişiye karşı sessizleş biraz diyor. Çünkü üzerine gidersen çözemeyeceğinizi gösteriyor bakım sonrasında bile. Yani biraz ailesel sorunları var sevdiğin insanın ve bunu sana yansıtıyor olabilir. Senin bazı bilmediğin şeyler var. Yani bu insanın hayatıyla alakalı biraz gizemli çıkmış aklındaki kişi. Ama sonrasında eğer alttan alırsan, anlayışlı olmaya çalışırsan sana açıklayacağını görüyorum arkadaşım. Şimdi okuyanlar için burada okul çevresinde, arkadaş ortamlarında biraz ayrım böyle, yani gruplaşma mı, ayrım mı böyle, hani nasıl desem, iyiyken bir anda sorunlar mı çıktı? Hani böyle birisinden hoşlanmış olabilirsin. Belki bu hoşlantı bitti ya da birisiyle sevgiliydin, bu bitti. Arkadaşların, onun arkadaşları, senin arkadaşların böyle bir ayrı grup haline mi girdiniz? Böyle bir durumlar yaşayanlar var sanki arkadaşım. Düzen bozulmuş gibi bazılarınızın arkadaşlığında bir ayrılma durumları olmuş gibi bu sebepten. İşte biraz dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Olaylar farklı yere gitmesin. Hani iki kişinin anlaşamadığı sanki etrafa, çevreye yansımış gibi. Evet, senin bir iş konusunda büyük bir sevinç yaşayacağını görüyorum. Güzel bir haber alacaksın ve görüşmeye çağrılacaksın. Bu görüşme senin için çok önemli olacak arkadaşım. Bir anlaşma da yapabilirsin. Yani uzlaşacaksın. Tokalaştığını görüyorum çünkü. Boştaysan her an işe girebilirsin. Telefon haberi alabilirsin ve bir anda görüşmeye çağrılabilirsin arkadaşım. Şimdi senin kiloyla alakalı bir takım problemlerin var. İştahın mı açıldı? Daha çok mu yemeye başlayacaksın? Biraz dikkat etmeni istiyorum bu hafta. Ve Doktora da gidenler olacak sanki. Hani nerenizde ne ağrınız varsa arkadaşım, ağrı, sancı, üşütme konuları diyor bakım. Bel ağrısı çekenleriniz var sanki. Bu durumdan, bu sebepten dolayı doktora gidenleriniz olacak. Ama gitmeyi de sevmiyorsunuz sanki. Hani böyle hep erteliyor gibisiniz ama sağlığı asla ikinci plana atmayın. Sonrasında ağrılarınız çoğalabilir. Sanki şu an bir uyarı şeklinde ara ara oluşan sancılarınız, ağrılarınız var gibi. Evet arkadaşlar, stresten uzak kalın. Geçmiş konular gündeme gelebilir. Geçmişte bitmiş konular. Yani giden birisi sana gelebilir. Bir arkadaşlık bile olabilir bu. Yani kopukluk yaşadığın, sorun yaşadığın arkadaşın olabilir, aklındaki kişi olabilir, eşin de olabilir. Bak sen kimle kopukluk yaşadıysan geçmiş gündeme gelecek diyor bakım. Biraz buralara kafan takılabilir, karışabilir kafan. Düşünmeden sakın hareket etme ya da cevap verme arkadaşım. Çünkü sen geçmişte yaralanmışsın. Sen bir üzüntüler yaşamışsın. Tamam, beklediğin birisi olabilir, istediğin birisi olabilir ama hayal kırıklığı yaşatan kim olduysa dönecekmiş. Adım alacakmışsın yakın bir süreçte bak. Belki bu hafta içi, belki bu haftadan sonra bile olabilir ama bu durum bana gözüküyor. Kafanın karışmasına izin verme diyor bakım. Yani gelen insan tekrardan gidecek. Bak buraya iyice belirtmek istiyorum. Gelen tekrar gidebilir arkadaşım. Çünkü sen bu insan yaşamış bir şeyleri sendeki ortamı kimsede bulamamış ya da sana yaptıklarından dolayı mutlu olamamış. Vicdan yaptığı konular vicdanını rahatlatmak istiyor gibi, gönlünü almak istiyor gibi bu sebepten. Ama bakım diyor ki İçine sinmeyen hiçbir şey yapma. Kabul ediyorsan da bil ki tekrardan gidecek. Hani bu aynı hatayı tekrar yapabilir ya da seni başka konularda kırabilir arkadaşım. Gerisi sana kalmış. Hani ben gösteriyorum sana ne yapman gerektiğiyle alakalı. Bakım seni yönlendiriyor. Şimdi küçük küçük ağaçlar çıkmış, yeni oluşmakta olan bir durum hissediyorum. Şimdi yeni tanışanlar olmuş sanki. Hayatına yeni birisi gelmiş. Bu kişi sana iyi gelecek. Fakat bu olayı dillendirme. İnsanlara çok gösterme, anlatma. Biraz akışa bırak. Çok da böyle beklentiye girmeden tanımaya çalış bu kişiyi. Sana iyi geleceğini görüyorum. Fakat bir çevre etkileri de olabilir. Önceden yaşadıklarını yeniden yaşamak istemeyebilirsin. Biraz ön yargılı yaklaşacak gibisin. Ve bu senin hakkındır ama çok da ön yargılı olma arkadaşım. Başkalarının yaptığı sıkıntıları, başkalarının verdiği sana sorunları, hani hayal kırıklıklarını yeni birisinden çıkartma. Ama yine de temkinli ol. Bak demek istediğimi umarım anlatabiliyorumdur. Yine de temkinli ol.
Akışa bırak, tanımaya çalış. Evet, ilgi gösteren birisini görüyorum sana. İlgi gösteren birisi ve bu durumla alakalı da kafanda bir soru işaretleri var. Çünkü bu yeni birisi. Ya hayatına almışsın ya alacaksın. Arkadaşım aynı şey senin için de geçerli. Burada parayla alakalı büyük bir gelişme var. Bir yerden bir para bekliyor olabilirsin. Para her an gelebilir sana ve bu durum seni rahatlatabilir. Fakat bakım diyor ki ayağını yorganına göre uzat. Para harcamaların artabilir. Hesapsız böyle bir takım giderlerin çıkabilir. Hiç aklında olmayan giderlerin çıkabilir arkadaşım. Sen yine temkinli harca paranı. Evet ama rızkın çok. Bak rızkında büyük artışlar var. Ben bunu görüyorum. Köklü değişimler olacak hayatında. Köklü derken kalıcı şeyler. Ne olabilir? Evlilik kalıcıdır mesela. Yani hayatımızı değiştirecek bir şeydir. Köklüdür. Teklif alabilirsin, teklif edebilirsin. Yani böyle durumlar olabilir. İşle alakalı iş yeri açmak istiyorsundur. Bu da kalıcılık olarak gözüküyor. Eğer sen bir iş yeri açmak istiyorsan, bu dediğim sana uyuyorsa arkadaşım, uyumlanıyorsak bu da hayırlı gözüküyor. Asla yenilikten kaçınma, yeni şeylerden kaçınma ama acele de karar etme. Verme yani. Hayatını etkileyecek kalıcı konularda hemen karar verme, düşün ve doğru olanı yapacağını görüyorum arkadaşım. Tabağa bakalım arkadaşlar. Evet, biraz karamsarsın. Ve üzerinde büyük bir ağırlık hissediyorsun sen. Yani ben de bir şeyler var diyorsun, kötü enerji. Bana bir şey mi yapıldı diyorsun. Sen böyle bir düşünceye girmiş olabilirsin arkadaşım. Çünkü neden? Düzenin değişmiş. Uyku düzenin, ya çok uyuyorsun ya kalkamıyorsun. Yani bir şeyler değişmiş hayatında ya da ilişkinde iyi giderken bir şeyler değişmiş. Hayatında değişen ne olduysa sen bunun altında bir şey arıyorsun. Yani bana kötü enerji yapıldı diyorsun ya da bunu hissediyorsun. Bakalım ayrıntıya girelim. Tabii arkadaşlar bu bireysel bakımda belli olur. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa. Ama burada beni dinleyenlerin arasında evet var diyor bakım. Bazılarınız da var. Çünkü ne yaparsanız yapın bereketim yok diyorsun. Yani bir şeye başlıyorsunuz, ardı gelmiyor. Belki bir işte bunu yaşıyorsun. Belki bir aşkta yaşıyorsun. Her şey güzel başlıyor, devamı gelmiyor diyenleriniz varsa evet. Bir sıkıntı var burada. Ee, Ve çevre etkileri var biraz. Biraz çevreden de etkilendiğini de görüyorum. Nazar etkileri de var. Nazar da çok önemlidir. Nazar da hayatımızda her şeyi etkiler arkadaşlar. Yani iyi giden bir şeyleri bozabilir. Gösteriyorsanız mutluluklarınızı çok insanlara paylaşıyorsanız, sosyal medyada olsun artık anlatıyorsanız da fark etmez. Bunlar da sizi etkiliyor gibi. Buralara dikkat edin. Ben çünkü her bakımımda genelde anlatıyorum zaten. Kimseye güzel şeylerinizi göstermeyin, paylaşmayın, insanlar her şeyinizi bilmesin diye. İşte bazılarınızda bu var. Kiminiz dille yapıyorsunuz, kendiniz anlatarak, kiminizde de gerçekten negatif enerji var. Ben bunu görüyorum. Evet, canlarım benim. Ama hayat akışınız güzel. Her şeye rağmen hırslı bir insansın ve çaba verdin. Her şeyde sonuç alacaksın. Mahkemen varsa, ertelendiyse de sonuç yakın gözüküyor. Daha iyi böyle bir durum hissediyorum. Yani önceden bir zorluk çekilmiş olabilir bu mahkeme konularında ama şu an bir sonuca yaklaşmışsın. Yaklaşanlar için güzel bir durum yaşanacak. Senin istediğin gibi. Kapalı cezaevinde yatan bir yakının, ailenden birisi ya da sevdiklerinden birisi varsa da bu kişinin de belli bir süre sonra temize çıkacağını ya da işte onunla alakalı sevineceğini gösteriyor bakım. Ya da cezası belirlenecek ya da işte para cezasıyla bile kurtulabilir. Bir takım bir şeyler seni mutlu edecek arkadaşım. Ama içerideki kişi de kim ise kendi hataları ve bedel ödüyor diyor bakım. Yani bir şeyler var yani durup dururken olmamış ama sorguluyormuş kendini. Hiçbir şey boşa yaşanmıyor arkadaşlar. Düzelecek bu insan ya da hatalarını görecek diyor bakım. Senin işaret aldığını önemli konularda hayatınla alakalı belli işaretler alıyorsun. Sen bunları takip et arkadaşım. Mesela bir sayıyı çok sık görüyorsan araştır ne anlama geliyor. Bir ismi çok sık görüyorsan araştır. Yani gerçek anlamda giderken, gelirken, yolda yürürken ya da işte bir şey izlerken hep aynı şeyi görüyorsan bunu araştır arkadaşım. Neyi görüyorsan. Sen şu sıralar bir gücün var sanki, belli bir gücün var gibi. Sana bir şeyler gösteriliyor yani hayatınla alakalı işaretler alıyor gibisin. Bunları araştır, ne işaret alıyorsun? Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.